İMEP Uluslararası Meslek Edindirme Programı'nın ikinci fazı yaklaşık dört aylık bir süre önce başladı. elli yedi ay kadar sürecek olan bu programda Türkiye Esnaf Sanatkarlar Odası Birliği, Milli Eğitim Bakanlığı gibi paydaşlarla birlikte E-DU-Serve ve Expertise France'in e, uygulama ortaklığında Türkiye'de on iki ilde kırk üç milyon euro bütçeli bir organizasyon başladı. Biz de e, kurum olarak burada kendi bölümlerimizde dışarıdan kursiyerlerin bu organizasyon çerçevesinde yetiştirilip istihdamını sağlama işine giriştik. Bu organizasyon kapsamında açabildiğimiz kurslar yatak kenar kapama makinesi operatörlüğü, C N C torna freze makinesi operatörlüğü, ahşap C N C makinesi operatörlüğü ve bunlara ek olarak kaynakçılık. Bunlar e, Kayseri sanayisi ve Türkiye'de şu an istihdam açığı olan önemli meslek dallarından. Biz ilk etapta bu dördüne yoğunlaştık. Lakin e, elimizdeki imkanlar çerçevesinde çeşitliliği de arttırmak üzere devam edeceğiz. Kayseri İl Koordinatörü Sayın Hamdi Pancar da e, okulumuzda bulunmakta ve onunla birlikte bu işbirliği çerçevesinde bu eğitimleri minimum on beş kişiyle açıp bu kursları tamamladıktan sonra bir kurs bitirme sertifikası verip kursiyerlerin de yine minimum yüzde altmışının istihdamıyla neticelendiriyoruz. Başvuru için bir dijital başvuru platformu var. Kayseradar'ın sayfasında bir link olacak. Oraya girip kişisel bilgiler ve hangi kursa katılmak istendiğine dair alanlar doldurulduktan sonra bizim veri tabanımıza düşüyor. Biz oradan kendilerine tekrar ulaşacağız kursiyer adaylarının. Yaş sınırı var lakin eğitim sınırı yok. on sekiz kırk beş yaş arası adayları ve lise mezunundan üniversite mezununa, yüksek lisans mezununa kadar tüm adayları kursiyer olarak değerlendirebiliyoruz. Yine ek olarak söylemem gerekirse e, kursiyerlere oluşturulan kursun kaç gün devam edeceği noktasında planlama kesinleştikten sonra günlük dört yüz elli T L organizasyon tarafından kursun sonunda e, bir ödeme yapılacak. Bu da hem kursa gelip hem bu ödemeyi alıp hem de neticesinde istihdam edildikten sonra epey olumlu katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum.